Yüzünüzde derin bir kasvet var. Acı içindesiniz sanki. Bir şey mi oldu?
Ferhat Paşa bugün divanda yargılandı ve cezası infaz edildi.
İnfaz. İdam mı? Ferhat öldü mü?
Beyhan.
Dokunma bana! Dokunma! Uzak dur! Ferhat! Allah'ım yardım et! Katiller! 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 Katiller!
Beyhan!
Onu öldürdün! Sen öldürdün!
Dışarı!
Tıpkı babam gibi! Nasıl yaptın bunu? Kardeşine nasıl yaptın bunu? Nasıl kıydın?
Sen benim kardeşimsin. Canımdan parçasısın. Bundan böyle bu sayede benim yanımda kalacaksın. Ha?
Siz benim hünkârımsınız. Ama artık abim değilsiniz. Ailem değilsiniz.